Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen etkinliklerden snowboard zamanından bahsetmek istiyorum. Aslında çoğu arkadaşımızın bildiği bir etkinlik, kolayca yapılabilecek etkinliklerden bir tanesi. O yüzden videoyu fazla uzatmayacağım. Toplam günde yedi tane kar tanesi kazanabiliyoruz. Ve on altı gün süremiz var. Yani on altı çarpı yedi toplam yüz iki kar tanesi etmiş oluyor. Yanlış hesaplamadıysam. Peki bu yüz iki kar tanesiyle her gün yaptığımızda neler alabiliriz? G para veriyor. Süresiz kar gözlüğü veriyor. Süresiz bere veriyor ve efsanevi bir kıyafet veriyor. Çılgın snowboardçu seti. Tabi bu iki yüz kırk kar tanesi istiyor. Bu, bunu nasıl alabiliriz? Bunu ücretsiz alamayız. Yine P U B G Mobile yetkilileri Türklere bir güzellik yapmamış. Peki parası olan arkadaşlar, bu seti almak isteyen arkadaşlar bunu nasıl elde edecek? Shop kısmına girdiğimizde diğere tıklıyoruz ve kar tanesini burada görüyoruz. Ama çok pahalıya geliyor. Tanesi on U C, yani hem görevleri yapacak hem de bin üç yüz seksen U C daha verip o kıyafeti alabilecek. Bence gereksiz. Etkinliğimiz bu kadar. Video, videoyu sonlandırıyorum. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, videolarıma like atabilir, benimle iletişime geçmek için yorum atabilirsiniz. Hepinize iyi günler.